Şimdi reptilyanların okült cemiyetlerine bakın. Şimdi Çanakkale'ye geri dönün. Çanakkale'de size o topu atan zırhlının Churchill kaçıncı derece masondu? Atatürk mason cemiyetlerini kapattı. Şimdi görebiliyor musunuz kimle savaşıyoruz? Hangi okült cemiyetler kimin tarafında? Ve bunlar yüzyıllardır değil, yüz binlerce yıldır ne için savaşıyor? Korkma diyor. Neden? Korkup frekansını reptil beynine düşürme diyor. Korkma diyor. Çünkü diyor muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kırmızı kanda mevcuttur dese çok güzel olacak.
Yaşa.
Bayrağımızın, kanımızın değerini bilmemiz lazım. Çünkü Türk'ün kelime anlamına baktığın zaman zaten gökten gelen, yıldızdan gelen bir, e, diye bir e, şeye ulaşabiliyorsunuz. Ve Atatürk'ün bir sözü var, hem de mecliste söylüyor bunu. Biz diyor Türkler diyor, Nuh'un oğlu Yafes'in oğlu Türk'ten geliyoruz diyor. İsmi Türk'tü diyor. Yani direkt Nuh'a kadar soyumuzun gittiğini ve diyor bu bölgede en az yedi bin yıldır diyor. Atatürk'ün araştırmalarıyla o kadar geri gitmiş ki bu günümüzde ne oldu? Göbekli Tepe ile on iki bin geriye gitti. E benim araştırmalar Bosna piramitleri otuz bin yıl geriye gitti falan filan. Hikaye çok daha gerilere gitti.